İlk şifreydi. İki şifremiz daha var sevgili izleyenler. Kalem kağıtları hazır olsun. Biraz sonra paylaşırız inşallah. Video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Selamun aleyküm hocam. Hayırlı cumalar. 80 gram altın için verilen zekata ek olarak 40 gram daha altın mevcut. 40 gram için ayrıca bir hesap yapılacak mı? Yoksa 120 gram üstünden mi hesaplanacak? Bilgi verirseniz sevinirim. Hayırlı günler.
Hocam buyurun.
İlla 80 gramı ayrı, 40 gramı ayrı değil. Toplam elimizde demek 120 gram mı ediyor?
120 gram hocam.
120 gram altının 40'ta birini veya %2,5'unu zekat olarak vereceğiz.
120 gram altın, gram 2070'ten diyelim hadi. Ne yapar? 248.400 yapar hocam. Onun da 40'ta biri ne yapar? 6210 lira yapıyor hocam.
6210 lira zekat tutuyor.
Evet.
Evet.
Ya da hocam ya da ne yapacak? Gram olarak vermek isterse 3 gram yani 40'ta biri olunca öyle mi? 120 gramın 40'ta biri 3
Doğru, 120 gramın 40'ta biri ne eder?
gram. 3 gram altın
3 gram. 3 gram altının zekat olarak verecek.
zekat olarak verecek. Bu arada sevgili izleyenler şunu da hatırlatalım. İyi oldu bu soru. Zekat sorusu iyi oldu. Diyanet İşleri Başkanlığı 2024 fitre miktarını belirledi hocam.
Doğru.
Evet, Din İşleri Yüksek Kurulu 2024 yılı fitre miktarını 130 lira olarak belirledi.
130 lira. Bu ama Muhsin Bey, bu nedir bu? Tabandır bu.
Taban.
Taban. Diyelim ki maddi durumum müsait. Ben 250 liradan vermek istiyorum. Verebilir miyim? Evet, verebilirim tabii yani. Ama bu olmayınca olmaz. Bu 130 bu asgarisidir bu. Asgari.
Evet, evet.
Asgari. Ama madem maddi durumum müsait, fitre vereceğim. Yani hanımım için, kendim için, çocuklar için 250'şer liradan, 5'er yüz liradan hesaplayabilirim yani.
Gücü neye yetiyorsa ama en 130'dan aşağı olmayacak.
Tamam. Ama 130'dan aşağıya düşmemeli.
Bu aynı zamanda oruç fidyesi için de geçerli bu rakam.
Tabii tabii, oruç fidyesi için de böyle.
Evet, oruç fidyesi için de bu rakamı baz almak gerekecek.
He. Yani demek ki maddi durumu müsait kişi oruç tutamadığı için fidye verecekse, yani Diyanet 130'u ilan etti diye öyle değil. Madem durum müsaittir ya.
250 ver, 300 ver, 400 ver, 500 ver.
Hiç olmazsa 200 yani. Öyle ya, öyle.
Gücü varsa fazlasını verebilir diyor hocam.
Değil mi ya? Doğru.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Biraz sonra Instagram'dan gelen sorulara da bakacağız. Çok soru var. Öncesinde yine bir video sorumuz varmış. İzleyelim.
Hayırlı cumalar hocam. Benim bir sorum var. Eşim beni 10 yıl önce aldattı. Bir Rus bir bayanla. Ondan bir çocuğu oldu. Ben bunu kabul edemedim. Benden de ayrılmak istemedi. Beni bırakma yeter ki dedi. Her şey bitti dedi. Ama ben inanmadım. Bittiğine inanamadım. Çok inandıramadı beni. Kur'an'a defalarca el bastı. Abdest alıp yemin etti. Bitti dedi. Her şey bitti dedi. Ama ben onun yine fotoğraflarını gördüm. Sarmaş dolaş. Hala benim yanımda, benle birlikte yaşıyor. Ama kabul edemiyorum. Bir türlü kabul edemiyorum. 10 yıldır sadece onlarla yatıyorum, onlarla kalkıyorum. Ne gündüzüm ne gecem. Hiçbir şekilde beynimden silemiyorum. Ama şimdi bana diyor ki, çok kötü oluyorum konuşurken. Bana diyor ki bitti sadece çocuk için. Ama ben buna inanamıyorum hocam. Hiç inanamıyorum. Çocuk diye inanamıyorum. Kadın da bana çok hakaret edici şeyler söyledi. Ben de tabii ki söyledim. Yani böyle yemin edip de Kur'an'a el basıp da hala onunla bana yaşattıklarının bunların cezası var mı hocam? Ben bu sorunun cevabını almak istiyorum. Hakkımı da helal edemiyorum. Hiçbir şekilde helal edemiyorum hakkımı. İçimden gelmiyor etmek zaten. Bu kadar.
Evet.
Sizin hakkınız var. Allah'ın hakkı var. Tabii siz de ben bu hakkımı helal etmem diyor.
Helal etmem diyor.
Yani bunu değerli seyircilerimiz şöyle düşünsünler gelin. Erkektir ya, olur yani yapar. Yani caiz gibi böyle şimdi hanıma bunu hoş görmüyor ama erkek yaparsa yapar, ne yapalım?
Yani sanki kadına haram olan şey erkeğe haram değilmiş gibi.
Haram değilmiş gibi böyle bir algı var. Bu son derece yanlış.
Evet, evet.
Şimdi peki hanım böyle yapıyor olsa erkek olarak bunu sinemize basabilir miyiz?
Erkektir yapar.
Yapsın canım. Dilediği gibi hareket. Hayır hayır, asla böyle yapamayız.
Bir empati yapın diyorsunuz.
Bir empati yapın diyorum. Hanım yapıyor olsa bunu kabullenebilir miyiz? Asla kabullenemeyiz. İşte hanımefendi de bunu bir türlü kabullenemiyor.
Hocam anlatırken zorlanıyor. Evet, kabullenemiyor.
Bir türlü kabullenemiyor. Yani sinnurun mağlub yaglubu alel kelp diye bir söz var.
Sıkışan kedi köpeğin gözünü oyar. Yani şimdi hanımefendi sıkıştırınca ne diyor? Kur'an'a el basıyor. Yemin ediyor, vallahi yapmadım, yapmayacağım filan diyor ama yine de devam ediyor.
Defalarca yapmış. Evet.
Yani o kardeşimize yakışan nedir? Bu işten tevbekar olmasıdır. Yoksa neredeyse yuva yıkılacak. Ya bu hanıma sabret, ne güne kadar sabretsin bu kadın? Ne güne kadar değil mi sabret, böyle diyebilir mi?
Sürekli aynı şeyi tekrar edince.
Yuvam devam etsin diyorsa beyefendi bu yaptığından tevbekar olacak. O hanımefendiyi de inandıracak ve o zaman yuvaları devam edecek. Ya devam etmeli ki dünyamız mutlu olmalı, ahiretimiz mutlu olmalı. Müminin dünyadaki cenneti aile yuvasıdır. Aile yuvamızda huzur yok işte. Niye yok? Yani la takrabu zina innehu kâne fahişeten ve sâe sebîlâ. Zinaya yaklaşmayın. O ne fena şey. Aileyi temelinden sarsıyor. Aile sarsılınca millet sarsılıyor ya.
Evet, bu konuda kadına haram olan şey erkeğe de haram.
Elbette aynı.
Erkeğe haram olan kadına da haram.
Aynı derecede.
Aynı derece. Dolayısıyla hassas davranmak gerekiyor. Peki hocam, şimdi hanımefendi baktı düzelecek gibi değil. Yani dayanamıyor zaten belli anlatırken de. Boşanması hak mıdır?
Tabi dinimiz boşanma yetkisini de verir.
Boşanabilir.
Allah'ın sevmediği helal boşanmadır ama çekilmez bir yük haline gelince hayat ona izin verir ya.
Böyle devam edecekse. Boşanabilir diyor hocamız.
Evet.
Peki, teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.